Abi söyledim söyledim abi söyledim.
Şakir.
Efendim.
Gel üçlü yapalım.
Ne yapıyorsun
Mahalleye kadın mı getirdin ya? Aga en sevdiğim şey.
Abi bu kim?
Gel gel. Atla atla Naci atla.
Peki, Naci atla Naci.
Dört tep.
Abi kızların yanından geçme, rezil oluruz bak.
Yani sıkıntı yok.
Lan... Abi al, gördün mü?
Naci o benim
Yapma yapma yapma. Yapma.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Vuruyor bizim
Abi gördün mü? Bak yaptığımız işe bak, gözünü seveyim.
Oğlum vurma vurma vurma.
Abi vurma, sikecek onu da.
Vurmayın oğlum karıya.
Orospu'ya geçiyor iki tane.
Oğlum deme öyle deme.
What's up, motherfucker?
Ne, ne diyorsun lan mother mother falan falan?
No, this is not Mülayim. Oh no, this is Mülayim.
Yeah.
Dude, what the fuck is going on?
Ne diyorsun oğlum?
They just made me drink vodka. I don't know what's happening.
What what is pencil?
Vodka, vodka.
What is this pencil, bitch?
Did you just call me bitch, you motherfucking bastard?
No.
Yok mu hocam? I don't fucking care if you're a police, I'll kick your ass.
I I'm fine and thanks you, bitch.
Bro, Mülayim abi
Look, my friend, if you keep calling me bitch, I'm gonna cap your ass.
Good morning, how are you? Hello, hi, uh, he, she, it, is her, him.
Ondan değil. Ondan
Nasıl? Ne diyor oğlum bu amına koyayım?
Ya diyor ki götüne şaplak atarım diyor.
Ne diyor?
Götüne diyor şaplak atarım polis.
Ona çevir, ona çevir.
No, I said I will cap his ass, motherfucker.
Amına koy.
Ya diyor ki döverim diyor, döverim.
Komiserim siz şey yapmayın fazla. O öyle konuşuyor.
Oğlum uzaklaştır şunu, elimde kalacak.
Geldi geldi.
Vay ananı sikeyim.
Kaybol lan. Kaybol lan. Oğlum sen mi delisin ben mi deliyim? Ananı sikerim ben senin. Buradan kalk. Oğlum kurtu yendi amına.
Şey yapamıyoruz şu an biliyor musun ha?
Bir polis arabası daha geldik.
Ya şunu o da olmaz.
Bagaj, bagaj.
Alıyorum alıyorum. Allah.
Tamam.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir...
Komiserim.
Yaptığınıza bir son verin artık.
Ya nasıl verelim komiserim, nasıl
Sen nereye gidiyorsun?
Tamam tamam.
Uza şuradan uza Allah için uza. Kemerlerinizi bağlayın abi.
Karakoldan mı alayım niye? Rehin mi aldılar vay orospu çocukları. Şey, eee, seni- <laughs> Seni karakoldan alamam ben.
Öyle demeyin lan, belki iyi insan vardır.
Şey ta kasabadayım, tavuk kesiyorum.
Alo.
Kapat çeneni.
Tüdülük.
Şey, annen kaç yaşında?
Abi ne alaka?
Ananızı söyle.
Annemi ne yapacaksın be?
Ya
Bu biraz hızlı oldu bizim. yavaş Yavaş.
Nasıl ya?
Yanlış anladın, öyle değil.
Bak o gülüşü var ya.
Yani annem evli.
Biliyorum canım. Bilmiyorum.
Türkiye'de. Nereden biliyorsun ya? Anamı siktin, ne yaptın?
Tövbe yarabbim.
Bu ne?
Ne bileyim oğlum, baksana.
Hmm, dur ayarlayacağım. Hey. <laughs> İyi misin? Sen de iyi değilsin. Ah. Ya bu arabayı kim koydu bu yolun ortasına? Dur lan iki saniye dur. Aa! Ya hayır ya.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Uzaklaşır mısınız?
Ananı sikeyim.
Fotoğraf çekiyordu ya.
Ya baş amına koyayım.
Aa!
Ananı sikeyim. Bekir senin ben amına koyayım.
Nasıl yaşandı bu?
Ben senin amına koyayım.